Dün akşam çok güzel bir yemek tecrübemiz oldu. Bir 24 kilometre yol gittik. Gecenin karanlığında oradan buradan geçtik. Ama değdi. Bir steakhouse'tu. Nusret'i aratmadı, öyle diyelim.
Kesinlikle.
Değil mi? Aa, geldik. Hepimiz telefonlarımıza gömüldük. Gece yarısı gibi yattık. Odamız mükemmel güzel, geniş ve rahat. Kızlar bir güzel giyindiler, şık. Sanki defileye çıkacaklar.
Nasıl olduğunu göstereyim.
Evet. Meteora kum kayaları tarafından 25 milyon yıl içerisinde oluşturulmuş. Bugünkü haliyle bir vadi içerisinde bizim Göreme'nin perili bacaları gibi ama çok daha büyük. İlk olarak 980 yılında Barnaby tarafından keşfedilmiş. Buraya inzivaya çekilmek için gelmiş keşiş amcamız. Daha sonra 1400'lü yıllarda Osmanlıların bu bölgeyi almasıyla birlikte korkudan kendilerini dağlara vermişler. Ortodoksluğun yaşaması için bu bölgeleri seçerek dinlerini buralarda korku içerisinde gizlenmiş bir şekilde devam etmişler.
Anuşkan, biraz önce yediğimiz o börekleri eritme işlemini herhalde şurada yapacağız.
Eritmemiz gerek.
Kaç adım demiştin Tülin?
146 merdiven mi? Okey.
146. Evet.
Başlamak bütünlüğün yarısıdır.
Bak, doğru söylüyor Tülin. Merdiveni başlamakla biter değil mi bütün merdivenler?
Aynen öyle.
146.
146 tane mi?
Evet. Evet, şu anda birinciyi basarsan atıyorsun.
Ah. Atıyorum. Birinci adımı attım.
Attın, evet.
İlk adımla başladık 146 merdiven çıkmaya.
Nasıl halletmişler bunları? Çok ilginç.
88, 89, 90.
Her bir köşeden ayrı bir manzara.
Evet, baksana. Peri bacası gibi şeyler.
Harika. Şunlara bak, peri bacaları aynen doğru.
Bahar.
Sonbahar olduğu için şu renklerin güzelliğine bakın.
Renkler şahane. Şahane olmuş.
Muhteşem.
Merdivenler hem manastırlara ulaşım hem de güvenlik için tasarlanmıştır. Dönemin keşişleri kendilerini dış dünyadan soyutlamak ve saldırılardan korunmak için bu zorlu erişim yolunu seçmiştir. İlk zamanlarda ahşap merdivenler ya da halatlı sistemler kullanılarak manastırlara ulaşılmış. Gerektiğinde bu sistemler kaldırılarak yabancıların girişine engel olunmuştur. Günümüzde ise ziyaretçilerin bu eşsiz manastırları görebilmesi için kayalara oyulmuş sabit merdivenler mevcuttur. Meteora'nın yüksek merdivenleri yalnızca bir mimari harika değil, aynı zamanda keşişlerin azim, fedakarlık ve inançla yoğrulmuş hayatlarının bir simgesidir. Bu merdivenler, insan ruhunun zorlukları aşma konusundaki kararlılığını gözler önüne sermektedir.
Perfecto.
Peki ya, koştuk, geldik buraya kapanmadan girelim diye.
Güzel. Ama yetişemedik.
Bir sürü bir grup insan gördük burada. Merdivenlerden çıkıyorlardı. Ama şu anda aklıma bir kuşku düştü. Acaba gördüğümüz yukarıdan bu kilise miydi yoksa bunun çok yakında bir başkası vardı da orayı görüp buraya mı geldi?
Hadi koşalım ona gidelim o zaman.
Hadi bir bakalım.
Yunan dilinde havada asılı anlamına geliyor ki gerçekten de manastırları ilk görüşte bu ifadeye hak veriyorsunuz. Kayaların zirvesine kurulmuş bu manastırlar 14. yüzyılda rahipler tarafından inşa edilmiş. O dönemlerde insanların manastırlara tırmanarak ulaşması bile büyük bir cesaret gerektiriyormuş. Biz de geçmişin o ruhani havasını hissetmeye çalışarak yavaş yavaş tepelere tırmanmaya başladık. Hayat Meteora'daki manastırlarda rahiplerin günümüzde bile nasıl bir yaşam sürdüğünü merak ettik.
Oralara buralara çimentoyu, taşı, ahşabı nasıl getirmişler bilemiyorum ama amcamlar korkudan zamanında buraları iyi inşa etmişler. Hava çok güzel, masmaviydi. Bugün bulutlu bir gün. Vadiyi görüyoruz.
Burası Holy Trinity Manastırı.
Düşman kapıda mı? Kaç adım gittik?
35'teyiz bir tane.
Daha 35'te mi?
Ne kaldı şunun şurasında?
<laughs> Daha bir 100, 110 kaldı ha.
Olsun.
Hadi yürü.
Tamam.
Sandune kayalarından oluşmuş formasyonları görüyoruz aşağıda. Çok güzel bir vadi. Bakar mısınız bütün bu sedimentler, taşlar yuvarlak, sudan aşındırılmış ve zamanla üst üste binerek ağırlıkları birbirini ezmiş ve kaya haline getirmiş.
Şimdi Meteora'nın havada asılı gibi duran manastırlarının ilkine geldik. Bizim için ilki Teslis Manastırı. Ama lütfen yanlış anlamayın. Teslis Trinity Manastırı. 400 metre yüksekliğinde bir kayalığa kurulmuş. Bu bölgede 24 tane manastır varmış aslında. Ama zaman içerisinde 6'ya düşmüş. Çünkü Almanlar bombalamış. Bu manastırların yüksekliğinden sebep zamanında Ortodokslar kendilerini korumak için kimlerden? <laughs> Türklerden korumak için onlar da buraya akın ettiklerinde saklanmışlar.
Meteora Yunanistan'ın Teselya bölgesinde yer alan ve kelime anlamı havada asılı olan bir doğal ve tarihi güzelliktir. 14. yüzyılda Ortodoks Hristiyan keşişler, manastırlarını bu dik kayalıkların üzerine inşa etmeye başlamışlardır. Bu manastırlar dini inziva ve savunma amacıyla erişimi zor yerlere yapılmıştır. Başlangıçta manastırlara yalnızca halat, merdivenler veya sepetlerle ulaşılabiliyordu. Bugün hala altısı aktif olan Meteora manastırları, Bizans döneminin dini ve kültürel izlerini taşır ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Görkemli yapıları ve mistik atmosferiyle ziyaretçilerine hem ruhani bir deneyim hem de eşsiz bir manzara sunar.
46 basamaktan sonra kolayca girebileceğimiz bir manastıra geldik dedik. Aziz Stefan Manastırı ama maalesef kapandı. 1 ile 3 arası kapalıymış. Biz o kapalı zamana denk gelmişiz. Şu an açık olan 6 manastırın 4'ü rahipler tarafından kullanılıyor. İkisi de rahibeler tarafından kullanılıyor. Buradaki Aziz Stefan Manastırı da rahibeler tarafından kullanılan manastırmış. Göremeyeceğiz çünkü geç kaldık. Rahibeleri göremeyeceğiz.
Rahibeleri görünce diye geldim.
<laughs> Kapalı uzaktan bakmakla kaldık. Kolay gireceğiz dedik ama öyle rahibeleri manastırına kolay giriliyor desek de girilmiyormuş.
Randevu alacak.
Evet, merdiven çıktık o kadar. Burada dümdüz gideceğiz dedik.
Yoksa manastıra üye olmak için sıraya mı girdiniz?
Zaten bu gidişle rahibe manastırına kapatılacağız.
Kızlarımız manastıra rahibe olmak için geldiler. Şu anda vesikalık fotoğraf çektiriyorlar. <laughs> Manastıra girer girmez üstündekileri çıkartacaklar ve siyah klasik giysi giyecekler.
Anuşkacığım, rahibe olursan yazık olur sana. <laughs> Birazcık daha güneşle ondan sonra.
David sabahtan hepimize birer görev verdi. Hepimiz bir manastırı anlatacağız. İlk manastırımızı Tülin anlattı. Üçüncüsünü Aynur anlatacak. Bu manastırda biraz vakit geçirelim istedik. Ama iyi de oldu aslında. Çünkü biraz daha dersime çalışmış olacağım. <laughs>
You found your man. <laughs> He's from Bodrum, I hear, huh?
Meteora manastırlarında yaşam, doğayla ve inançla iç içe bir mücadeleydi. Keşişlerin en ilginç hikayelerinden biri, manastırların inşa sürecinde kullanılan uçan sepetler ile ilgili. Keşişler, dik kayalıkların üzerine taş ve malzeme taşımak için halatlara bağlanmış sepetler kullanırdı. Efsaneye göre halatlar yalnızca Tanrı'nın istediği kadar dayanırdı ve bozulduğunda değiştirilirdi. Bu durum dışarıdan bakanlara riskli ve ürkütücü gelse de keşişler için bir teslimiyet ve sabır sembolüdür. Modern zamanlarda bu hikaye, manastır yaşamının zorluklarına rağmen onların inançlarından ödün vermemelerinin bir örneği olarak anlatılır.
Meteora manastırlarının iç mimarisi, dini ve tarihi anlamda büyük bir zenginlik taşır. Manastırlar, 14. yüzyıldan itibaren inşa edilmiş ve doğal kaya oluşumlarının üzerine kurulmuş.
Şu anda Vadlam Manastırı'ndayız. Keşiş Vadlam burayı 1300'lü yıllarda falan gelmiş. Kendine bir şapel yapmış. Öldükten sonra daha doğrusu 200 yıl boş kalmış. Sonra iki kardeş keşiş burayı keşfetmişler. Birkaç tane yine bina eklemişler. Ve 1988'de de burası UNESCO Miras Listesi'ne katılmış.
İç mekanlar, manastır yaşamına uygun şekilde sade ama etkileyici bir tasarıma sahip. Genellikle taş ve ahşap malzemelerle yapılan iç mekanlarda freskler ve ikonalar dikkat çeker. Fresklerde İncil'den sahneler, azizlerin hayatı ve dini motifler işlenmiştir. Özellikle kiliselerin apsis ve duvarlarında yer alan bu freskler, Bizans sanatının etkilerini taşır.
Fethiye'm, burada ne kadar şarap olur bence? <laughs> Yeter mi bu kadar? Yani Ha, 4 kişi. <laughs> Yani ben bunun içerisinde şarap ya da bira düşündüm ama çil çil altın var.
Vallahi çil çil 200 eurolar da var orada bir tane. Onu da görüyorum.
Gördün mü?
Bu akşamki yemek çıktı, ne diyorsun?
Kesin. <laughs>
Saint Anapapsas Manastırı'ndayız.
Okay.
Bu manastır buradaki en küçük kayanın üzerine yapılmış manastır olarak da anılmakta, biliyor musun? Diğerleri bütün kayalar daha yüksek. Bu
Hiç öyle göstermiyor ama.
ancak 80 metrecik.
O kadar.
Evet, 80 metre yükseklikteki bir kayanın üzerine yapılmış. Bu nedenle 3 katlı olarak yapılmış. Bir de bunun içinde muhteşem eserler var. Bu eserleri de kilisenin mahzeninde saklıyorlarmış. Şarap beklerken içinden paralar çıktı. <laughs> Vallahi herkes bir peni iki peni falan atarken birisinin günahı, Anuşka da öyle söyledi, birisinin günahı çok fazlaydı ki 200 euro atmış. <laughs> İkinci katında manastırın başka bir kilise, Saint Nicholas Kilisesi bulunuyor. Bu kilisenin eserlerini Bizans'tan sonra ünlü bir ressam yapmış. O eserleri görmek için geliyorlar. Üçüncü katında yemekhane olarak kullanıyorlar. Anastasias Kilisesi için iki isim kullanılıyor. Bir Saint Anastasias, bir de Saint Anastasisis. Bunlardan bir tanesi Saint Anastasias, zaten Saint'in adı. İkinci ismi olarak da Yunanca'da dinlenme yeri anlamında Saint Anapasis denilmiş buraya. İki isimle de anılıyormuş bu kilise.
Kendilerini korumak amaçlı.
<laughs> Bizden mi? <laughs>
Mum ışığıyla aydınlatılan küçük ibadet alanları ve ince işçilikle yapılmış ikonalar, maneviyatı artıran bir atmosfer yaratır. Manastırlarda rahiplerin yaşam alanları sade tutulmuş, ibadete ve tefekküre uygun hale getirilmiştir.
Byzantine Church.
Meteora'nın büyülü atmosferi, gökyüzüne uzanan manastırları ve huzur dolu sessizliği geride kalıyor. Bu eşsiz yerden ayrılırken her bir manzarayı ve anı zihnimizde taşıyoruz. İnançla örülü bu kayalıkların ruhumuza kattığı dinginlik bizimle kalacak. Şimdi günlük hayatımıza dönerken Meteora'nın bize hatırlattığı sabır, sadelik ve teslimiyet duygusunu yanımızda götürüyoruz. Eve dönme zamanı.